Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Salorya Network sunucusunun tanıtımı yapacağım. Açıklama kısmından Salorya Network'ün bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza dest yorumlarınıza kalp atıyorum. Ondan dolayı e, Salorya Network'ü bekliyorum. Oyun modları arkadaşlar üç tane var. E, Box P V P, Skyblock. Şu an biz Skyblock tanıtacağız. Belki Box P V P'de tanıtırız. E, bu arada kanalım çalındı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kanalım çalındı. E, kanalı satmadım. Haberiniz de olsun. E, ondan dolayı E, videoya geçelim. Boş yere öyle video çekmeyeceğim kanalım çalındı. Direkt videolara başlayacağım. E, boş yere yazmaya gerek yok. Prim falan kasmaya gerek yok. E, burada arkadaşlar doğuyorsunuz. Slash adaya yazıp burada adanıza gelebiliyorsunuz. Normal ada bu şekilde. Yani e, herkesin adası bu şekilde. E, şimdi orada ben video kaydını alamadım arkadaşlar. Ondan dolayı bir daha çekiyorum. Maden etkinliği, boss etkinliği gibi şey var. Emo etkinliğinde e, V I P, V I P falan verebiliyormuş. Bunları da bakabilirsiniz. Burada günlük ödüller var. Günlük ödüllere de böyle bakabilirsiniz. Parkur var. Ee, parkurda arkadaşlar yaptım ben. Parkur dedim ki her sunucunun olması lazım. Bakın parkurda şu an ikinciyim ben. Buradan gelen şuradan gelsin beni görsün. Parkurda ikinciyim. Rozetler bu şekilde. Depo bu şekilde. Yükseltmeler bu şekilde. Ada sınırı, Jennifer yükseltmesi üyeleri falan. Sınırsız mı diyorlar? Sınır alınamaz diyor şu an. Ada görevleri bu şekilde arkadaşlar. Ee, yetenekler bu şekilde. İşte mesela dayanıklık, bilgelik, bilgelik, yenilenme, yenileme, dayanıklık gibi bir sürü şeyler var. Burada tamirci var. Tekli tamir var ve çoklu tamir var. Ee, Skyblock marketi var arkadaşlar. Burada açık arttırma var. Ee, kitler var. Burada kitleri de böyle görebilirsiniz. Yani oyuncu kiti, yemek kiti filan kiti. Bunları da görebilirsiniz. Ve V I P fiyatları arkadaşlar burada çok ucuz alabilirsiniz yani. otuz beş T L bak. V I P otuz beş T L. altmış beş T L bakın. V I P Plus altmış beş T L. Hepsinin yüzde elli indirim uygulanmış. Böyle de göstermiş olayım size. Belki alırsınız. Sunucuyu seversiniz. Ee, şu an sabah bu arada çok görmemesinin sebebi sabah şu an. Box P V P daha çok görüyor tabii ki. Skyblock'ta bizim sayemizde inşallah yükselecek. Ee, günlük kutu arkadaşlar bu şekilde. Demir kutu bu şekilde. Yetenek kutusu bu şekilde. Altın kutu bu şekilde. Kozmetik kutu bu şekilde. Elmas kutu bu şekilde. Oy kutusu bu şekilde. Takas kutusu bu şekilde. Spawner kutusu bu şekilde. Arkadaşlar e, kasalarda şuradan dümdüz yürüdüğünüz zaman bulabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar sıralama mevcut. Ada seviyesi sıralaması mevcut. Buradan ada seviyesi sıralamasını görebiliyorsunuz ve ilk üçe de e, ödüller veriliyor. Burada Joy madeni var. Yakında gelecek. Burada da yetenek sıralaması mevcut. Yetenek sıralamasını böyle görebiliyorsunuz. Bayağı kişi var. Bu peri ruhlarına bu arada basarsanız altmış tane varmış. E, altmışını da yakalarsanız size özel bir ödül de veriliyor. Şans bloğu gibi şeyler var. Gördüğünüz gibi bunu mesela kırıyorsunuz. Bak mesela bunu kıramıyoruz. Bunu kıramıyoruz. Neden?
Evet, bunlar şu an kırılmıyor. Şunu ben kırdım arkadaşlar. Bayağı bir şeyler veriyor. Her vuruşunuzda bir şey veriyor. Bazen vermiyor. Ee, bir kere falan vurunca. Bir kere vuruyorsunuz veriyor. İki kere vurmayınca vermiyor. Yani e, bir kere vuruyorsunuz. Sonra iki kere vuruyorsunuz vermiyor. Sonra bir veriyor. Öyle bir şey var. Burada bir şey var böyle parlıyor marlıyor. Bu neymiş ya? Bir gidelim bakalım. Bu ne? Bu ne? Bu neymiş ya? Bir şey eklemiş arkadaşlar, anlamadım ama. Slash warp yazalım. Ee, tamir arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde arenaya giremiyoruz. Ee, arena var arkadaşlar burada. Arena değilse götürürüm. Yani sunucuyu biliyoruz. Arena neredeydi? Arena şu şekil şura. Arena bura ama şu an girilmiyor. Haberiniz olsun. Yani şu an arenaya nedense e, girilmiyor. Onu da anlamadım. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Boss. Yani şuradan gelip arenayı görebilirsiniz. Arenanın içine girilmiyor. Haberiniz de olsun. Bakın arena burası. Arena burası değilmiş de burası boss'muş. Bura boss'muş arkadaşlar, kusura bakmayın. Arena şu an eklememişler. Boss. Burası boss. Etkinlik kısmından da zaten görebilirsiniz. Depo bu şekilde, kutular bu şekilde, günlük günü, meydan. Meydanda arkadaşlar spam yani. E, edit'e bakalım. Edit'i görmeniz lazım. E, edit bayağı karanlık bu arada. Onu da söyleyeyim. Bayağı karanlık. Bak sabah olsun diyor. Evet, sabah olsun. Böyle oylamalar da geliyor. Ve burada yirmi altı dakika sonra burası yenilenecek. yirmi yedi dakika sonra daha doğrusu. Burası yenilenecek. Burayı da kazmayı unutmayın. Ve son kısım köylü takas arkadaşlar. Ee, Salorya Network dediğim gibi açıklama kısmı bütün linkleri var. Ke- kesinlikle katılın. Alev takas, S P takas, eşya takas falan var. İçlerini de şöyle, şöyle göstereyim. S P takas. Aa, gözükmüyor. Şöyle buz takası, alev takası bu şekilde, kabus takası bu şekilde, bilet takas bu şekilde, join takas bu şekilde. Yani dediğim gibi bu şekilde e, yapıyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar başka e, başka şu an gösterebileceğim bir şey yok. Ee, dediğim gibi açıklama kısmında daha da sistemler gelecek. Açıklama kısmında Salorya Network'ün bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bak sabah olması diyenler kazandı diyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarınıza desteklerinizi bekliyorum. Böyle işte işte ne bileyim yazın. Bir şeyler yazın arkadaşlar. Salorya Network'ü de e, bilgilerini açıklama kısmında var dediğim gibi. Yorumlara yazın sunucuyu nasıl buldunuz falan diye. E, kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.